Selamünaleyküm arkadaşlar. İyi ki otomobillerde iki yılda bir, iyi ki ticari araçlarda bir yılda bir muayene var. Bu muayeneler olmasa insanlar salacak, salacak, salacak ve büyük facialar olacak. Evet arkadaşlar, döşeme aşağıya düşmüş. Bu şekilde kullanıyor aracın sahibi. Devamlı bu şekilde. Güneşlik döşeme yukarıya kaldırsın diye. Gösteriyorum. İç dikiz aynası bu hale nasıl gelir? İçeriden sanki su almış da dağılmış gibi. Sağ ayna komple kırık. Arkayı çatallı gösteriyor. Şöyle göstereyim size. El freni hiç yok. Tepeye kadar kakıyor. El freni yok. Otomatik vites araçlarda el freni çok önemli halbuki. Sağ rot başı, iki adet askı rotu, iki adet rot kolu ve sağ salıncak bozuk arkadaşlar. Ama nasıl bozuk onu da göstereceğim size. Renault Fluence aracımız. El freni bırak, çek, bekle, çek, bırak. Sol tarafın merkez kaliperi değişecek. Hiç tutmuyor. El freni onun yüzünden tutmuyor. Pompala. Bas. Pompala. El freni çek. Bırak. Çek. Bırak. Çek. Bırak. Tamam. İyi ki muayene istasyonları var diyoruz ya. En ufak boşlukları da yazdıkları zaman hoşuma gidiyor. Para kazanma babında değil. Arabanın sağlıklı olması babında arkadaşlar. Askı rotumuzu söktük. Çok bozuktu. Salıncağımızı söktük. Çok bozuktu. Rot kolumuzu söktük. Çok bozuktu. Rot başımızı söktük. Çok bozuktu arkadaşlar. Bozuk olan parçalarımız burada. Langur lungur. Şimdi eski rot kolunun şu arada bir fiber plastik çıkıyor. O aracın rot ayarında alakalı e, çok önemli arkadaşlar. O plastikler takılmadığı zaman bazen rotçular direksiyonu tam düz ayarlayamıyorlar. O plastik hangisi?
Yeni rot kolunu üreten firmalar bu plastiği genellikle koymuyor. Belli başlı bazı markalarda oluyor. Eskisini takıyoruz. O gördüğünüz meşhur plastik bu işte arkadaşlar. Salıncak, askı rotu, sağ rot başı. Yani bu tarafta bu malzemeler bozuk. Diğer tarafta ise sol rot kolu ve askı rotu bozuk sadece arkadaşlar. Onları değiştireceğiz. Evet. Aktörlerimiz burada. Rot balansçıya gidene kadar şuradaki diş sayısını saymamız gerekiyor. Hangi diş sayısını arkadaşlar? Cıvatanın izinden sonra, cıvatanın izinden sonra şuraya kadar olan diş sayısını sayıp en azından e, sağa sola sapmadan gitmesi için rot kolu, rot başı değiştiği zaman mutlaka rot ayarı olmalı. Askı doğru rotu değiştiği zaman rot ayarına gerek kalmayabilir. Ama rot kolu rot başında mutlaka yapılmalı. Şimdi yan sanayi taktık arkadaşlar. Orijinalleri pek piyasada bulunmuyor. Çok sert şu anda. Sert olduğu için de ileride direksiyon kutusunu bozma ihtimali yüksek ve aracın direksiyonunun sert dönmesi ihtimali yüksek. Şimdi T R V ön takım malzemelerinde dünyada bir numara gibi bir şey arkadaşlar. Ama bu T R V gerçekten orijinal mi, merdiven altı mı bilemeyeceğim. Ama bilen varsa bu poşette orijinal olup olmadığını yorumlarda yazabilir arkadaşlar. Kolu, rot başı, salıncak, askı rotu. Rot kolu, rot başı sol tarafta, bir de askı rotu değişti arkadaşlar. on tane Renault aracına biniyorsam bu ses var arkadaşlar. Şuradaki saç bu kadar zayıf olur mu ya? Yani ben her zaman bu araba benim olsa ben kafayı yerim bu sesten.